Merhabalar, biz KOBİ Reklam olarak organize sanayi bölgesindeki firmalara hizmet vermeye çalışıyoruz. Eskişehir'de kendi makine parkuru olan sayılı birkaç firmadan bir tanesiyiz. Organize sanayi bölgesinde özellikle firmaların ihtiyaç duyduğu işte büyük kutu harf tabelalardan küçük pleksilere kadar bütün sektörün her alanında aktif olarak yer alıyoruz. Güzel bir fuarın içerisinde bulunmuş olmak bizim için de güzel bir onur oldu. Bizim için de değerli insanlarla birlikte olmak bizim için de iyi oldu. Bu tarz organizasyonların kendi içimizde, özellikle Eskişehir içerisindeki bu tarz organizasyonların kendimizi tanımak adına, birbirimizi tanımak adına önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım devamını getiririz.